Yeryüzünün en hayırlı insanlarının kanlarının döküldüğü o uğursuz günün üzerinden 40 gün geçti. Bu 40 gün boyunca ne kuşlar sustu, ne kurtlar, ne Fırat sustu, ne de kızıl kana boyanmış Kerbela. Yer ağladı, gök ağladı Hüseyin'in matemine. Ali'nin mazlumluğuna, Fatıma'nın mazlumluğuna, Hasan'ın mazlumluğuna ağlayan melekler Hüseyin'e sıra geldiğinde günlerce hiç ama hiç susmadılar. Uzun uzun feryatla gözyaşı döktüler. Nasıl sakinleşselerdi Hüseyin'in derdi, Hüseyin'in garipliği, Hüseyin'in mazlumluğu bir değil, iki değildi. Ali Ekber'ine burkulan yüreğine mi ağlasalardı? Asgarı için dağlanan sinesine mi ağlasalardı? Yoksa Abbas'ı için dökülen gözyaşlarına mı ağlasalardı? Zeynep'le son vedasına mı ağlasalardı? Günlerdir susuz kalan dudaklarına mı? Bu gam sahrasında sayılacak o kadar çok gam vardı ki hangisine ağlasalardı? Öldürülürken yalnızlığına mı ağlasalardı? Kin ve nefretle kesilen, kesilmiş başına mı ağlasalardı? Atlar altında kalan bedenlerine mi ağlasalardı? Yoksa mızrak ucunda Kur'an okuyan mübarek başına mı? Hüseyin'in hangi musibetine ağlasalardı? İşte bu feryatlar, bu gözyaşları 40 gün süre geldi. Ta ki Erbain geldi ve çattı. Bu musibet sadece gök ehline değil, yer ehline de çok ağır gelmişti.
Hüseyin'in mateminden, şehadetinden dolayı müminlerin kalplerinde şiddetli bir gam ve keder vardı. Kendisini Aşura'ya, Hüseyin'e, Hüseyin'in ashabına yetiştiremeyenler onun kabrini ziyaret etmek için grup grup Kerbela'ya akın ediyorlardı. İşte bunların ilki Cabir bin Abdullah Ensari'ydi. Cabir hem Hazreti Peygamber'in hem de İmam Ali'nin vefalı dostlarından birisiydi. Ama zamane, ilerleyen yaşı ve gözlerini kaybetmiş olması onu Mevlası Hüseyin'den ayrı düşürmüştü. Kendisini Aşura günü Kerbela'ya yetiştirememişti ama İmam Hüseyin'in başına gelenleri duyunca üzüntüden kahrolmuş, yerinde duramamıştı. Cabir bin Abdullah arkadaşı Atiye ile birlikte Kerbela'ya doğru yola çıktı. Atiye, Allah senden razı olsun. Sen olmasaydın ben nasıl gelirdim buralara? Kerbela'ya doğru yaklaştıkça Efendim Hüseyin'in kokusu daha çok geliyor burnuma.
Ey Cabir, biraz daha sabır. Çok az kaldı. Fırat Nehri'ne oldukça yaklaştık.
Atiye, öyleyse acele edelim. Biz Fatıma'nın oğlunu ziyarete gidiyoruz. İsa Ruhullah'ın, Musa Kelimullah'ın, İbrahim Halilullah'ın kabrini ziyarete gidiyoruz. Biz yeryüzünün en hayırlı insanı Hazreti Muhammed'in evladı Hüseyin'i ziyarete gidiyoruz.
İşte burası Cabir. Kabrin olduğu yere geldik.
La havle ve la kuvvete illa billah. Atiye, elimi efendimin kabrinin üzerine koy. Ya Hüseyin, Ya Hüseyin, Ya Hüseyin. Acaba dost dostuna cevap vermez mi? Nasıl cevap verebilirsin ki? Mübarek başını bedeninden ayırmışlar. Şehadet ederim ki sen son peygamberin torunusun. Müminlerin emirinin oğlusun. Ashab-ı Kisa'nın beşincisisin ve cennet kadınlarının efendisi Fatıma'nın evladısın. Sen hayattayken de ölümden sonra da tertemizsin. Sen her zaman dirisin. Fakat senin ayrılığın müminlere kolay değil. Şüphesiz sen onların kalbinde yer edinmişsin. O halde Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Selam olsun sizlere ey Hüseyin'in yanında savaşıp toprağa düşen pak ruhlar. Şehadet ederim ki sizler namaz kıldınız, zekat verdiniz, iyiliği emredip kötülükten sakındırdınız ve kafirlere karşı savaştınız. Yalnızca Allah'a ibadet ettiniz ve yakin makamına ulaştınız. Allah'a andolsun ki bizler de sizlerin yaptığı işlere ortağız.
Ey Cabir, böyle bir şey nasıl mümkün? Biz buraya gelmedik. Kılıç çekip onlarla savaşmadık. Ama onların bedenleri başlarından ayrıldı. Çocukları yetim kaldı.
Ey Atiye! Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu duydum. Herkes sevdiğiyle haşrolur. Sevdiğinin yaptıklarını seven kimse onların yaptıklarına da ortak olur.
Allah sana rahmet etsin Cabir.
Artık gidelim mi Atiye?
Bilmiyorum Cabir. Burada kalıp Ehlibeyt kervanının yolunu mu gözlesek?
Sen Cabir misin? Ey Cabir! Bu topraklarda erkeklerimiz öldürüldü. Kadınlarımız esir edildi ve çadırlarımız ateşe verildi. Allah'ın selamı senin üzerine olsun ey babacığım, ey Eba Abdullah. Selam olsun seninle birlikte şehit olanlara. Gece ve gündüz baki olduğu müddetçe Allah'ın selamı ile selamlıyorum seni. Allah'ım sen bizim bu kurbanımızı kabul eyle. Sen bizim kurbanımızı kabul eyle ya Rab.
Ya Hüseyin, ey kardeşim, Ehli Beytinin hepsini getirdim Şam'dan. Başında siyah örtü bir grup hanım getirdim Şam'dan. İzin verirsen açıklarım sana derdimi. Bırak salayım kabrinin üstüne sana olan hediyemi. Aldım geriye talan edilen her şeyi. Abbas'ın kanlı meşkini, Ekber'in emmamesini, Ali Asker'in beşiğini. Hüseyin kardeşim, dünya aşkını attı ardına, Rugayyen gelmedi. Başını kucağıma aldım, maksada vardı gelmedi. Kabrini kendim kazdım, gurbette kaldı gelmedi. Eli sinesinde topraklara koydu başını, yattı Şam harabesinde gelmedi. Gözlerimi gam ağlattı, bir an gülmedi.
Öldü o, ben ölmedim. Defnederken dünya yıkıldı başıma. Eyvah, eyvah. Kerbela'da yitirdim 72 can. Hüseyin'im neredesin? Ciğerlerim yandı kavruldu. Dermanım neredesin? Ekber'in başı kesik, Abbas'ın kolları. Kasım kan revan, Hüseyin can neredesin? Yeryüzü harabe, kan ağlıyor devran. Dermanım neredesin? Zincirli kollarım, gölgelik edemedim sana. Kerbela güneşi kavurdu canları. Hüseyin'im neredesin? Anam oğlu, aydınlık gün senden sonra Zeynep'ine gecedir. Hüseyin'im, söyle bana, anam oğlu yaraların nicedir?
Hüseyin can, ya Hüseyin, asla unutmam seni. Toprak üste bıraktılar o nazenin bedenini. Soysuzların mızrağı saplanınca kalbine, pareledi ciğerimi, sensiz bıraktı beni. Benim cennetim senidin Aziz Zehra Hüseyin. Sensiz cenneti neyleyim Şah-ı Şüheda Hüseyin. Gözünü bir kere aç, bir kere bak bu ağlar gözlerime. Senin bir bakışına bin canım feda Hüseyin. Ben sıcak güneş altında, senin de naaşın Hüseyin. Benim de başım gamlıdır, senin de başın Hüseyin. Hüseyin can. Selam söyle kaynatan peygambere. Onun gelinini bağladılar sıcak zincirlere. Feryat edip şefaat ya Resulullah deyip ne yüzle çıkacaklar huzuru peygambere.
Ya Hüseyin, sen Asgar'ı aldın gittin. Rugayye bana kaldı. Sen susuz şehit oldun, ben serin su içmem Hüseyin. Sen Kerbela'yı seçtin. Ben senden geçmem Hüseyin.